MasterChef 2024'te bir ilk gerçekleşti. Acun'dan Ayşe Ekiz'e yeni bir ev hediyesi geldi. Ayşe bu hediyeye ağlayarak sevinse de babasından önemli bir açıklama geldi. Babası, kızım bu zamana kadar her şeyi kendi çabalarıyla hak etti ve aldı dedi. Şimdi bu evi veriyorsunuz fakat ne sebeple veriyorsunuz deyince herkes gözyaşlarını tutamadı. Ayşe'nin ve babasının bu kadar iyi kalpli olması herkesi içten içe ağlattı ve bu kadar iyi, güzel insanlar da varmış dedirtti. Bu evi Acun Ayşe Ekiz'e bağışladı arkadaşlar ve eşyaları da yeni aldı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.